Rakip geliyor yoksa çalıyor amına koyayım. Çöküyor elinize. Ee, Zed'le şey koridorda mı? Ne alaka lan? Yasuo midde. Allah Allah. Hmm, gördüm kanka ben onu. Öldü lan. Allah'ın malı. Lan adam ne sinirlenmiştir ya. Adam kopmuştur oyundan. Ben söyleyeyim, o koptu oyundan. Şimdi altı iki bizimkisi tek. Biz nasıl ezeceğiz bunu dayı? Hmm. altı iki bizimkisi tek. Solo. Kanka bekleyeceksin azıcık. Ben bir üç, üç, üç falan olmam lazım. En az üç. Hadi artık. Hadi artık. Ne can çekiştirdin beni be. Hmm. Canları nasıl? Kanka dur bakalım. Belki hata yaparlar. Bakıyorum onlara. Gözüm onlarda. Dur bakalım ya. Bir hata yaparlar herhalde. Mid'de bir şeyler oluyor. Ee, buradaki yaratık nerede? Ha, burada. Ee, ona baktım da onun da hata yapacak şey yok. Aşağıda hata yapmıyor. Ya gelmeme gerek yok. Tutuyorsun zaten. Tamam. Ee, mid'de ne oldu? Öldü. Aşağıya geliyorum. Beni görecek misin peki? Şimdi bak, ben gidersem sen gelmezsen keserler beni. Gördüler mi lan yoksa? Vay anasını ya, nereden görüyorlar abi? Ciddi anlamda söylüyorum. Nereden görüyorlar? Görüş vermiyorum. Şey yapmıyorum. Hareket etmiyorum. Nereden görüyorsun ya? Lan ben kendimi görmüyorum. Ah, <laughs> ah be kankam. Hala istediğim fight'ı yapamadık. İstediğim pozisyonu yakalayamadım hala. O güzel. En azından bir tanesinin. Ben bunu yakaladım ya. Flash'ım da var. Bu kaçamaz benim elimden. Da canı gitmiyor oğlum herifin. Bu sıkıntı. Hmm, ucu ucuna can doluyor lan, görüyor musun? Gelecek.
Ölün artık lan minyonlar, öl öl. Tamam, giremez artık o kule altına. Hatta oynadın sen ona ya. Güzel. Güzel. Ready şeyi alayım. Oradan defolup gideyim base'e. İtemim çıkar zaten şimdi. Dört tanesi çıktı. Hadi. iki dört yüz. iki beş yüz. İlk iteme kaç istiyordu lan? üç K mı istiyordu? iki altı yüz para istiyor. Tamam, bunu kestim, item çıkıyor ya. <clears throat> Mid'de yine bir şeyler oluyor. Bizim onlar zaten var ya. Yalnız bizimki yiyor durmadan. Ç. Hmm. Biri base attı. Onun da flash'ı vardır. Ona güveniyordur. Hmm, gerek koymadı flash'a. Oğlum ne vuruyorsun sen be? Şuna bak ya. İki tane tuşa bastı. Ne hale geldi canımız ya. Şuna hala vuruyor lan bir de. Orada base atma. Orada base atma. Z, Z geldi. Hmm. Aha, öne çıktı. Aa, flash'ı vardı deme ya. Lan nasıl atladım ben bunu ya? Ben nasıl atladım bunu ya? yetmiş saniye, bir buçuk dakika bekleşin yoksa. <coughs> Öldü. Nereden öldü lan o? Lan kule altı mı girdin deli? Middeki mi-, minyonlarını almayayım diyeceğim de şey bırakmayacak kuleyi. Cidden bu oyunun kamerasında bir sıkıntı var birader. Tamam bırak artık oğlum burayı, bırak bırak. Bırak. Üst, düştü o. O düştü. O da kaçıyor zaten herhalde. Değil mi? Kaçtı mı? Kaçmıştır o ya. Kanka ejder var aslında. Bana bir destek atsana. Oğlum bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor burada? Vur şuna, vur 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 vur. Güzel. Hatta <coughs> balgamını sikeyim.
<laughs> Soraka yapma oğlum böyle şeyler. Bunu ben alırsam güzel olur. Tamam. Güzel. Şuradan red buff'a, mavi buff'a uçayım. Bunları keserim ya. Red'im medim çıkmış, gideyim onları temizleyeyim. Şu hızlı kesiliyor bak. Bu hızlı kesilenlere bırakmayacaksın kesinlikle. Diğerleri uğraştırıyor adamı. Bunları hemen pat pat keseceksin. Bizim item ne alemde lan? iki sekiz yüz istiyor iteme. bir S bir sıfır bir. Skorum çok zayıf. Çünkü bir adam gibi gank atamadık. Aslında şu an ejderim de var benim de. Hmm, bilemedim ya. Evet, itemim çıktı abi. Gidiyorum base'e kesinlikle. İtem alacağım, öyle geleceğim. Önemli değil, alsın kuleyi. Evet. Geldim. Yetişirim bana kuleye. Yetişirim yetişirim. Zaten o beni görünce geri çıkar. Doşladım skillini. ikide iki attı. Aşağıyı gördüm. Geliyorum. Geliyorum. Dayan kankam. Geliyorum. Dayan. Dayan. Beni görmedi onlar daha. Beni görmedi onlar daha. Tamam. Sizi yedim ben ya. Seni de yedim. Seni de yedim. Kaçışın yok. Yok yani. Kaçış şansın yok. Ben oraya kadar geleceğim. Sen kaçacaksın ha. Tabii. Ben de öyle diyordum zaten. Kuleyi oynayabiliriz. Şu canı bir alayım. Biraz da can basayım. Üf. Çık oğlum gel. <coughs> Ya sikeceğim senin bombanı da daha da yerinde ya. Üçüncü iteme iki sekiz yüz aslında can çalma item alsak daha avantajlı oluruz. Selam. Kanka. Sen nereye gittin lan?
Ya sen sen var ya, sen ruh hastasısın, ruh ruh. Bunu alacaksın o yüzden. Şunu alayım. Ejder çıktı yukarıda gördüm. O satıp satıp duruyor şu an. Neden böyle bir şey yaptığını hala anlamadım. Satıp satıp duruyor. Al, al, şey mi yaptı? Tribe mi girdi? Ne yaptı anlamadım ki. Hmm. Aslında base'e gidip can çalma itemini alsam hiç fena olmaz. Ee, geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Şuradan geçebilirler. üç kişiler. üç kişiler ama hiç fark etmez. Bu Rocco affetmez oğlum. Hangi birine gideceğimi şaşırdım. Mal ettim kendimi ya. Senin ölmen lazım. Öl artık öl. Allahçı öl. Dikkat etmedim. Ejderi bırakmadım abi. Ejder önemli benim için. İşte bu kardeş var. Oy. Hmm, bizimki daldı lan. Onu gördü bak. Ulan bu ne vuruyor ya? Tut onu. Tut onu, bırakma. Aa, gitti o. Beyze gitti Beyze. Siz onu tutana kadar adam Beyze gitti, aman koyayım Beyze. Bir de red'e mi alacaktın kanka? Oğlum Yasuo çok vuruyor ya. Böyle bir hani şey yapmamışlar resmen hele. Oğlum böyle bir buff'a ne gerek vardı oğlum? Ne gerek vardı? Ben şöyle arkada durayım. Hmm, fight'ta kritik bir ana bekleyeceğim. Güzel. Pentam mı var? Yok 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 yok. Yok dur can basayım. Hmm, Lan pentam var zannettim ya. Vallahi pentam var zannettim. Bitirme bitirme bitirme. Biraz daha kill lazım. Tamam kanka sen kesersin baronu ya. Tamam geliyorum. Lan iki tane minyona da bırakmazsın be skill'i. Ben zaten full build oldum mu ya? Geldim. Geldim. Ee, yok daha iki itemim eksik.
Hmm, Baronu ben alabilir miyim? Özelliği işime yarayabilir. Hemen gidip itemimi alıp geri geliyorum. Ölmeyin gereksiz yere yeter. Şunu var ya üstte tek yakalayıp bir kessem aslında var ya yetişemem oraya. Ay lan sen nerede düştün? Bunu yedim. Seni de yerim. Ee, var mı başka? Yok mu başka? Yakaladığımı yerim oğlum. Eşek gibi kastım lan salaklar. Hayvan gibi kasmışım lan. Ulti de ne uzun sürdü oğlum. Şey aşağıda ittirme yapıyor. Şurada bekleyeyim, belki birisi kucağıma kucağıma düşer. Hadi buradan bir geçin. Hadi geçin buradan. Hmm. Buraya doğru geliyor. Geliyor buraya doğru. Tamam, bu tarafa geçti. Bu tarafa geçti. Önüme çıkacak. Yakaladım mı? Yakaladım. Ya ittir şunları, ittir. Minyonları ittir. Oğlum Jhin oyunu bitirdi oyunu. Full build'im. Full build'im dayım. Ay satmayın lan. Lan öldürmeyin hiçbirini, öldürmeyin. Bana bana bırakın. <clears throat> Oo, dördü de ölü. Bunlar doğana kadar oyun biter ki. Bitir bitir ya, uzatmayalım. on altı dakika oldu zaten. Vur vur vur. Ulan zaten şu stun'ı yemesem şaşırırım ha. O stun'ı ben yemesem şaşırırım. Bak o, onlar benim de.